Arkadaşlar hepiniz yan kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber Among Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Among Us videolarını seviyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden devam etmek istedim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açtıktan sonra video yorumlarınızı atabilirsiniz. Hepsini okuyup kalbe attığımı biliyorsunuz. Abone desteğiniz ve like desteğiniz önemlidir arkadaşlar. Unutmayın. Ee, çok güzel bir şekilde bu kanalı ilerletiyoruz, devam ediyoruz. Desteğinizden dolayı teşekkürler. Among Us videolarını sevdiğiniz için devam etmek istedim. Bundan önce Sanity oynuyordum biliyorsunuz. Sanity korku oyunu oynamıştım. O çok fazla sevilmedi ama Among Us'ın sevildiğini biliyorum. O yüzden isterseniz hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar böyle bir odaya girdim. Yürüyüş hızı da güzel. Çok hızlı değil. Tam istediğim gibi. Bu arada ana kanalıma da bir video çektim. Oraya da gidebilirsiniz. Zaten çoğunuz büyük ihtimal oradan geliyor gerçi ama ben gene de onu da söylemiş olayım. Bugün hem ana kanala shorts attım. Normal video attım. Hem de bu kanalıma şu an izlediğiniz bu videoyu atıyorum arkadaşlar. Bugün gerçekten videoları yapıştırdım yani. <laughs> Ana kanalda buraya da güzel bir şekilde seri üretim yapıyorum. O yüzden destekleriniz benim için çok değerlidir. Unutmayın. Çok önemli. Evet arkadaşlar bakalım. Imposter mı olacağız? Crewmate mi yoksa? Oo, gene arkadaşlar yemin ediyorum şans eseri geliyor. Bak ilk oyunumda gene imposter olduk arkadaşlar. üç imposter'ız. Zaten yürüyüş hızı da normal ya. Dur kart çekiyormuş gibi yapalım. Adamlar oyundan çıkıyor bak. Güzel, şöyle bir kartımızı çekiyoruz. Fake'i atalım arkadaşlar. Aa, çekemedik. Adam katil ya, adam şeyi buldu, ceset buldu. Bizim diğerleri öldürdü de herhalde, umarım beni anlamamıştır o admindeki iki kişi. Fake attığımı düşünürse sıkıntı olur. Evet şu an herhangi bir şey yok. Tamam. Benle ilgili şüphelenmediler. Çünkü görevi eğer yapsaydım kartı, yani oradan ayrılsaydım crewmate'ler benim olduğumu anlardı arkadaşlar. Orada iki kişi vardı ya. Onlar beni anlardı çünkü yukarıdaki bar artmayacaktı. Total task bar artmayacağı için beni astırırlardı büyük ihtimal. O yüzden bulmaları güzel oldu. Yani orada fake atamayacaktım. Güzel oldu, güzel. Raporlaması iyi oldu. Bana yaradı şu an, tamam. Ee, süre galiba yok mu? Süre yok burada. Oo. O zaman ne yapalım? Skip verelim ya biz. Bir kişi kaldı. Bakalım o ne verecek. Evet şöyle bir sıkıntı var tabii. Bizim adam diyor ki vote stool diyor. Stool'u votelayın. Yani imposter'ı votelayın diyor arkadaşlar. Bizim arkadaşı, imposter arkadaşımızı astırmış olabilirler. Şu an yeşil renkli adam halen daha oylamadı. Ve burada oy sistemi yok galiba arkadaşlar. Sınırsız Büyük ihtimalle bunu bekleyeceğiz. <laughs> Şunu kickleyebiliyorsak kickleyelim. Nomas kick yazalım buradan. Aynen. Evet, atılıyor şu an, az kaldı. Kickleniyor arkadaşlar gibi. Hadi bakalım. Evet, kicklendi. O Stul'u astırdılar. Ee, birisi daha oyundan çıktı. Evet, Stul'a geçmiş olsun. Arkadaşlar ben oraya şimdi gitmeyeceğim çünkü fake ya, anlarlar şu an gitti gidersem. Çok şey olur. Elektriği kesiyorum. Elektriği kesip heh, elektriği kestim ya şimdi. Tamam, bakın arkadaşlar. Bizde şeyler açık. Bak şimdi izle. Evet, bunu açtık, tamam mı? Evet, e, vuramadım bu arada. Orada şanssızdım. Yani arkadan gelenler falan filan. Hiç... Vur şunu. Oo. Oo, siyah. Arkadaşlar bakın şimdi fake atıyorum, izle bak. Black diyeceğim, Black. yüzde yüz Black impostor bak. Ulan Black ne işin var orada? Black yüzde yüz diyorum arkadaşlar. Black yüzde yüz dedim. Black'e astırıyorum. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar Black dedim. Black'e astırdım. İnşallah onu asarlar ya. Ulan adamın gözü önünde kestik yanlışlıkla abi. Biraz kötü bir şey oldu. Arkadaşlar tüh be. Ulan imposter da vermedi ki ya. Verse gerçi gene üçe dört oluyor. Gene eleniyoruz. Evet arkadaşlar asıldık. <laughs> Lan bu nasıl oyun oğlum? Arkadaşlar yenildik ya. Bizim adam oyundan mı çıktı, ne oldu? Bilmiyorum da yenildik. Arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. Fazla da uzun olmasın. Sizlere böyle tadımlık bir Among Us videosu da atmış oldum. Ee, hazır böyle güzel bir olay yaşamışken bir oyunda atarsak şimdi arkadaşlar, yani farklı şey olacak falan filan. Farklı muhabbet. Bu videoyu böyle atalım. Yani imposter olduk. Ee, adamı gözünün önünde başkasını öldürdük abi ya. Elektriği kesmişsin. Git arkaya birini kes işte, değil mi? Ben ne yapıyorum? Elektriği çöz. Güven kazan. Admin'de birini keseyim derken sağ tarafta biri varmış. O adamı sonradan gördüm arkadaşlar yani. Harbiden anlamadım orada olduğunu. <laughs> Her neyse böyle komik güzel bir video oldu. Adamlar bizi astı. Yenildik. Hep de yenemeyiz tabii ki arkadaşlar. Yani böyle yenilgileri de paylaşacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben keyif aldım. Güzel, zevkli bir oyun oldu. Among Us videoların devamını istiyorsanız kesinlikle yorumlarda kendinizi belli edin. Evet, bu sefer fake atamadık. Yani adamlara inandıramadık. Yapacak bir şey yok. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve BER YAN ÇAR ile kalın.